İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 30 Ekim 3 Kasım 2013 tarihleri arasında gerçekleştireceği Engelsiz İzmir 2013 Kongresi kapsamında organize edilen sanat yarışmalarının sonuncusu da tamamlandı. Pınar ve DOAŞ ana sponsorluğunda Güzel Yalı Rotary Kulübü ve Yaşar Üniversitesi işbirliği ile düzenlenen kongrenin önemli ayaklarından biri olan Engelleri Kaldıralım konulu fotoğraf ve karikatür yarışmalarından sonra sıra kısa film yarışmasındaydı. Başkanlığını Profesör Doktor Şefik Güngör'ün yaptığı Doçent Doktor Melek Atabey, Yardımcı Doçent Dilek Tunalı, Yardımcı Doçent Murat Ünal, Araştırma Görevlisi Sumru Yıldırım'la Kemal Aşkan'dan oluşan jüri gönderilen 34 eser arasında seçim yaparken oldukça zorlandı. Yarışmacılardan Ali Can Gül, Engel isimli filmiyle birinci, Fatih Emre Aksoy, Dilenci ismi filmiyle ikinci, Faruk Akgül Yaz Bunu isimli filmiyle üçüncü oldu. Sıradan Ol isimli filmiyle Fatih Tuncay ve Çöplük isimli filmiyle de İbrahim Nakçı Mansiyon ödülü almaya hak kazandı. Engelsiz İzmir kapsamında düzenlenen ve sonuçları daha önce açıklanan fotoğraf ve karikatür yarışmasıyla kısa film yarışmasında dereceye girenlerin ödülleri 24 Ekim 2013 tarihinde düzenlenen törenle verilecek.
Hep birlikte geliriz. Ha, tamam. Hoş geldin Öznur. Ha, dersimiz başlamak üzere, çıkalım mı? Ha. Tamam Öznurcuğum, boyamız bitti. Bugün günlerden pazartesi. Akşam eve gittiğimizde uyuyacağız ya. Tekrar uyandığımızda salı olacak.